Astral seyahatle alakalı çektiğimiz diğer videodan kaynaklı biraz insanların bilinçlenmesi gerekiyor. Astral seyahat var mı? Ruhun bedenden çıkması yaşanabiliyor mu? Ve bu soruyu sormak istiyorum. Dünya yuvarlak mı, düz mü? Bunu astral seyahatte hiç deneyimleyebildin mi? Daha önce yaşadın mı ya da gezegenler arası bir
Evet. Dünya normalde bizim bildiğimiz yuvarlak ama farklı bir açıdan baktığımız zaman hafif eğimli olabiliyor yani. Bu da bakış açınızla alakalı bir şey yani. Ben farklı konuşurum, siz farklı konuşursunuz.
bunu astral seyahatte bunu görebildin mi? Yani boyutlar arası gezide bunu deneyimleyebildin mi? Gördün mü? Bunu neye dayanarak söylüyorsun?
Bunu bilimsel açıdan tam olarak aşırı olarak deneyimlemedim ama şu kadarını söyleyebiliyorum. Dünya döndükçe şekil alıyor yani. Evren genişliyor.
Gördün mü?
Hafif, tam olarak görmedim ama hafif olarak gördüm az bir şey yani.
Tam olarak açıklayamıyorsun yani.
Evet, tam olarak açıklayamıyorum çünkü onun üstünde o kadar durmadım ama şu kadarını söyleyebiliyorum. Gezegenler arasında gezebiliyorsunuz. Gezdiğiniz zaman hatta güneşin dibine kadar inebiliyorsunuz. Ana çekirdeğine kadar.
O zaman bu deneyiminizi daha sonraki videolarda görüşmek üzere.